Hasan 3. ayını kutlamış, ne yapayım demiş. Bir şey yapma Hasan. Bir şey yap demedik zaten. Yeni DNA.
Onu alalım mı almayalım mı emin olamadım bu arada. Hiç alasım yok, onu söyleyeyim ama.
Almayalım, ben en son kendime Kratos skin'i aldım <laughs> çünkü başka bir şey alamam.
Ya işte.
Başka şeylere Babam gel izin vermiyor abi.
Neyse.
Ben sadece en son Kratos'la
Bu Tuğkan abinin RP'deki karakteri bu.
Alamıyorsun yani. Babam dedi ki ya dedi Kratos al dedi ya da dedi siktir git buradan abi dedi.
Elelendis.
Araba benim de bok gibi ya.
Şu arabaya bak ya.
Öyle durulmaz bile.
Ananı sikeyim, bana girecekler.
Şu arabanın haline bak.
Eray geliyor.
Dur geliyor.
Eray niye gelemiyor amına?
Eray ne yapıyorsun?
Eray niye gelemiyor ya? Ben ananızı sikeyim ben sizin. Ananızı sikeyim. Tamam.
Ah, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ya oğlum şunları şop yapmayın ya. Gözünü seveyim. Baba. Editörler. Kesitçiler yapmayın be baba.
Oğlum soru işareti yapmayın. Araba kalkmadı, kalkmadı amına koyayım.
Waifu run, it's real easy. Fit 4, fit 5, love that. All mine, cussy yours.
Kanka burada asansör var. Ananı sikeyim abi. Yok benim mermim yok Ruf. Allah aşkına açın kapıyı. Ruf. Kanka ne oluyor?
Açın lan kapıyı.
Kanka lütfen kanka.
Oyun ne lan?
Hemen.
Vallahi
Sen onu yedirdin.
Milyoner ne lan Alper Biçen? Şşş, lan bize
Ben yerim seni maşallah.
Eyvallah kanka.
Ay kızım benim. <laughs> Allah sana demedim. Sen değil, sen değil.
Allah razı olsun kanka. Eyvallah.
Niye? Sponsor değil kanka, ayranı koydum gönül işi. Ya hadi.
Ne gülüyorsunuz oğlum bana?
Eray'ın kamerasını kapatmayalım.
Eyvallah abi.
Şimdi hem hatıratını kapattı hem kamerasını kapattı demesinler. Ayıp olur.
Efendim?
Bakıyorum zaten.
Yani abimiz diyoruz, bir şey demiyoruz. Ben Okan abiye söyleyeceğim. <laughs> Okan abiye şikayet edeceğim bunu. Dur.
Kaçın alırız düşmanı var.
Şöyle oldum amına koyayım.
Yolunu yordamını sikeyim, çok korktum ya.
Geliyor geliyor o şey.
Tamam gel yok yok biz gidelim, yok biz gidelim.
Ben de kaçın.
Ne amına koydum çocuğu ne?
Kanka kapı açık. Kanka kapı açık. Kanka niye atar yapıyorsun? Mermin var, mermin yok mu oğlum? Sıksana şuna.
Kanka hiçbir şey yok.
Kanka ben bana Fokusladı, bana fokusladı.
Ali orada.
Sami. Tamam dojladım, cukladım kanka, cukladım. Gel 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 cukladım.
Kanka let's go. Kanka koş. Bir mermi işlemedi bu arada çocuğa.
Kitap aldım. Kitap aldım masadan.
Biz şimdi bunu hastalandık bir tık, delirdik ama bunlara da artık ihtiyacımız var yani. Bunlarsız da yapamayacak noktasına geldik yani, öyle söyleyeyim sana.
Aslında herkesle birer birer çocukluğunda ne yaşadığını öğrenmek lazım.
Tamam, onları öğren o zaman sen. <laughs> Onları sen öğren.
Miko sen fal bakmaya mı başladın lan?
Peki sen ne yaşadın Çağrı çocukluğunda?
Sen ne yaşadın sen? Asıl sen ne yaşadın? Agresifleşiyorum, görüyor musun?
Ağır topum ona göre ağır topum orospunun önünde gidelim.
Ya son anda amına giremiyorum.
Eray götündeyim.
Aa, oyuna ne oldu?
Odandayım.
Ananı sikim AFK 1 AFK beyler.
Tamam go.
Amına koydum.
Tuttum helal helal. Play orospusu sal.
Oğlum vurma lan, vurma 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 vurma. Bendesin bendesin.
Bırakın lan. Ulan 4 tane yeşil.
Bismillah.
Motoru sikeyim.
Lan tut tut.
Dur. Kurtardı amına koyayım. Götüme girmen lazımdı.
Hayır. Kanka yetişmiyorum götüne.
2 1.
Hayır.
Ya.
Çok korktum, o nasıl bir giriş amına koyayım şahit. Kanka ya.
Gözlükler de fena ha.
İnanılmaz ya.
Girelim.
Gözlükler de vallahi.
Dolce Gabbana. Dolce Gabbana diyor ya işte kral burada.
Adam
Alper Ali oldu.
Alper Ali.
Bu Alper'de ne bu Paris sevdası ya? Amına koyayım. Allah Allah.
Lan siz bunları yapıyorsunuz. BBL'de bu şakaları yapınca ceza yiyorsun 1000 lira.
Kanka o da ayrı şey. Sen de amına koyayım bir götünü siktirmedin kalmamış. Alper tövbe tövbe konuşturma beni şimdi ya.
Yok hala. Yok hala. Madem 1000 yedik bir anda 5000'e.
Bir şeyler vardır belki. Yükleniyor diyor. XXX.
Oğlum şunlara gözünü sevip bir şey koy ya. Uyar ya, bir adamı uyar ya.
Ferit bir şeyler oluyor.
Lan sikerim bu ne? <laughs> Oğlum küçüklüğüme gitti, böyle şeyler vardı, hatırlıyor musunuz? <laughs> Evet, hiçbir zaman tıklayamıyorduk. Amına koyayım ya.
Ananı sikeyim, kalbim pıt pıt oldu yemin ederim ya.
Şöyle biraz fısıldar mısın?
Nidali.
Kulaklarının içine giriyorum.
Bu biraz sexting oldu sanki.
Şu an kulaklarının içindeyim. Ohaş. Şş, bana bak. Kulaklarından çıktım. Diğer kulağına giriyorum. Sol.
Canberk'i ben yine yollayayım da. Canberk yerine kim gitti? Başkası gitti Canberk yerine.
Hayır hayır.
Gir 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 gir.
Niye çıkartıyorsun? Helal.
Eray'a bir vurmuşum.
Eray'a bir vurmuşum. Amına koydum. Geri zekalısı ya. Baba yok, bunlarla var ya bir daha oyun falan oynamam ben bu arada. Harbiden diyorum, bu mallarla oyun falan oynamam ben. Yani biz diyoruz ya, neyse ben kötü konuşacağım bu orospuya. Neyse devam.
Eray left the game. Ananı sikim. Dejavu oldum tekrar.
Yok baba, ben bunlarla oynamam ya. Ben yok baba, bunlar tek başımayım, bana oynuyorlar ya. Ben oynamam oğlum bunlarla. Vallahi diyorum ben oynamam bunlarla ya. Bak harbi diyorum ben bunlarla oynamam ya. Valorant oynayacağım ben baba. Sana bana yöneliyorlar ya.
You tell us all you know from the beginning. No lie.
Bize en başından bildiğin her şeyi anlat. Küstah bir ifade takın ve bu demir parçasının yüzüne tükür.
O ne lan? Adam şaşırdı. Ben de şaşırdım amına koyayım. <laughs> Ne oldu ya? Bir öpücük attı orada.
Oy. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun kız? Belanı.
Fuat ananı sikeyim. Öleceğim. Yemin ederim kalbim ağrıyor. Yemin ederim kalbim ağrıdı. Aa.
Allah siktir. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım.
Yemin ederim kalbim acıyor bak. Yemin ederim kalbim acıyor. Geri zekalı.
Muhammed Tala.
Muhammed Tala.
Ya sen ne diyorsun amına koydum.
La ilahe.
Aynen kardeşim, EDRP başvurum onaylandı. Hop ekrana çıktı. Emre'yi arayayım bir daha. Arkadaşlar yarın GTA 5 RP başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. Karakterimizin adı da Kahraman Karaindiba. Hadi bakalım. Junior Kahraman Karaindiba geliyor.
İllallah mı dersin yoksa oyun mu oynarsın?
Sağdaki kapının içerisinde bir şeyler var kanka buradaki. Ananın amına koyayım.
Oy. Helal olsun kanka.
Korku filik kanka.
Helal olsun kanka.
Без страховки, просто держится одна.
O siktir!
Еще так тщательно очень моет. Не привязалась, ничего, нормально все.
Oğlum ben aşağı bakmaya korkuyorum.
Oo bakamıyorum abi ben yok.
Ужас. Вот так вот.
Bunu sikeyim ya.
30 декабря. 35.
Ellerinde yıldızlar bekliyorlar. Bizim için bir şarkı çal. Mutlu yıllar.
Fuat'ın götüne girdi bak orada bir şey.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Sensiz kutlar. Bu gece tüm aşıklar çok yalnızlar.
Ama ne ses var baba be.
Ellerinde yıldızlar.
Vay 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 vay.